Bahçe'ye acil program geldi. Haber fırından yeni çıktı, Fenerbahçe'den ayrılabilir. Ama bu haberden önce Fenerbahçe'ye gelecek haberleri kaçırmamak için kanalıma abone olun. Transfer haberi, Fenerbahçe'ye Werner müjdesi. Kulübü resmen açıkladı. Fenerbahçe'de derbi hazırlıkları devam ediyor. Sarı lacivertli ekip, Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında ezeli rakibi Beşiktaş'a konuk olacak. İsmail Kartal'ın öğrencileri zorlu mücadeleyi kazanarak şampiyonluk yarışını sürdürmenin hesaplarını yapıyor. Fenerbahçe sezon sonunda kupayı müzesine götürmek ve şampiyonluk hasretine son vermeyi planlıyor. Diğer yandan kurmaylar transfer çalışmalarını yönetiyor. Devre arası transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kaldı. Sarı lacivertliler, transfer listesinde bulunan isimler için harekete geçmiş durumda. İsmail Kartal, yönetimden kadro rotasyonunun güçlenmesini istedi. Kurmaylar ise birçok bölgeye gerekli takviyeleri yapmak için görüşmelere başladı. İddialara göre Michy Batshuayi, Fenerbahçe'den Ocak ayında ayrılacak. Özellikle Belçika kulüpleri, yıldız isimle yakından ilgileniyor. Tecrübeli golcünün ayrılığı sonrası sürpriz yaşamak istemeyen yönetim, hücum hattına takviye yapacak. Yönetim, uzun zamandır Timo Werner ile yakından ilgileniyor. Sarı lacivertliler yıldız ismi bir türlü ikna edemedi. Ancak Alman basınından flash bir haber geldi. Aspor.com.tr'den Ali Genç'in Bild'den derlediği habere göre, Red Bull Leipzig Sportif Direktörü Rouven Schröder, Werner'den Ocak ayında takımdan ayrılmasını istedi. Haberde Schröder'in Alman oyuncuyu ofisine çağırıp kendisine açık ve anlaşılır bir şekilde kışın kulüpten kiralık olarak ayrılabileceği açıkladı. Bunun üzerine Fenerbahçe'nin transferde işi kolaylaştı. Werner bu sezon Alman ekibiyle 13 maça çıktı. 27 yaşındaki futbolcu bu mücadelelerde 2 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. Werner bu karşılaşmalarda sadece 370 dakika süre alabildi. Tecrübeli futbolcunun değeri ise 20 milyon euro olarak biliniyor. İngiliz devi Chelsea, 2020'nin yaz aylarında Red Bull Leipzig'ten 53 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Werner, Londra ekibinde beklentileri karşılayamadı ve 20 milyon euro karşılığında Alman ekibine geri döndü.